Evet arkadaşlar, bugün kanalıma yeni bir video yükleyeceğim. AVM'deyim. AVM. Çok iyi. Görmeniz lazım. Peluş oyuncaklar var. Ikea'nın alttaki malzemeleri, böyle bir oda var. Saçma sapan. Şöyle size göstereyim. Ondan sonra gelin hemen size bir şey göstereceğim. Bu kuzenim biraz tombul.
Alakası
Evet. Şimdi ikinci detaya geçelim. Ikea'nın şöyle gösterebilirsem arkadaşlar. Böyle tatlı şeyleri var. Pek göremediniz biliyorum. Şu A'yı. Evet, A. Şimdi arkadaşlar videoyu buralarda biraz azaltmam gerekiyor. Çünkü annem çağırıyor. Buradan bu kadar. Bay bay.